Ki e, güzel şeyler yapalım. Hatta festivaller düzenleyelim. E, insanları e, bölgemize çekmek için e, etkinlikler yapalım. E, bizim hala ruhsat sorunumuz var. E, bunu e, çözmek için, e, yasal zemine oturtmak için e, bir şeyler yapalım. Eğer aramızda çürük yumurta varsa işte onları e, engelleyelim. Yani e, daha işte bir adım atalım, iyiye doğru bir adım atalım e, derken bizi aşan e, olaylar olmaya başladı. E, açıkçası e, düşünüyorum. Şok, başka bir şey yok ama e, teslim de olmamak lazım. Hayat da devam ediyor. E, e, bir yandan da şeyi düşünüyorsun. Yani ne zaman bir adım atılmaya kalksa bir tekme yiyoruz. Ne zaman ayağa kalkmak istesek e, bir şey oluyor. E, bekliyoruz şu anda bu şokun geçmesini bekliyoruz.